Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hatta yanınızdayım şu anda açı farkıyla. Arkadaşlar bir önceki videoda ses problemi oldu. O yüzden hemen dedim yenisini yapayım. Hazır Türkiye'mde tam kapanmaya gitmişken en azından dedim size meşgale olur. İzlersiniz, bir 10-15 dakikanız misafir olmaya geldim. Arkadaşlar şu anda Würzburg tarafına gidiyorum. Bir önceki dorsemin videosu, yükleme videosu çekemedim. Ani oldu biraz. O yüzden de şöyle söyleyeyim. Yükleme videosu çekemedim. O yüzden de biraz şey oldu. O video ya devam olmadı. Bu yeni bir dorse. Würzburg tarafına gideceğim. Ondan sonra bugün günlerden cuma. Almanya'da şöyle bir olay var arkadaşlar. Saat 2, 2.30 dedim mi kimseyi hiçbir fabrikada bulamıyorsunuz. Yani maksimum 2 gibi, 2.30 gibi falan aşağı yukarı. İşte bilemediniz en son 3. 3'ten sonra hiçbir yerden yük alıp yük boşaltamıyorsunuz. O yüzden şu anda saat 10.30 falan. Takograf yeni açtı. Yani yeni sürüş verdi. O yüzden de 10 gibi hareket ettim. 11.30-12 arası oraya varmayı tasarlıyorum. Yükümü indirdikten sonra gene istirahate geçeceğim bu hafta çünkü takom şekil A'da görülüyor mu bilmiyorum ama benim daha hareket halinde göstermiyordu, evet. Takografım bu hafta 45 istiyor. 45 istiyor demek şu. Yani bir hafta 24, bir hafta 45 saat istirahat vermemiz gerekiyor ya. Bu hafta benim 45 haftam. 45 haftası olduğu için mecburen 45 saat olduğum yerde kalacağım ve mümkün mertebe merkezi bir yer ayarlamaya çalışacağım kendime ki en azından bu 45 saatlik dönemde çok bunalmayayım, çok sıkılmayayım. Biraz temizlik yaparım, biraz yemek yaparım falan filan derken 45 saati bitiriyoruz. Alıştık, ilk başlarda çok zor geliyordu, geçmiyordu. Ondan sonra Sosyal medyaydı, şuydu buydu falandı filandı. İnternetiniz olduğu zaman bir şekilde zaman geçiyor. Öyle ya da böyle bir şekilde zaman geçiyor. Başka da çaresi yok zaten. Yani bu işi yapıyorsan bazı şeylere katlanmak gerekiyor. 45 saat olduğun yerde de duruyorsun. Ya da geliyor 3 gün 4 gün boyunca, 3-4 gün boyunca aynı yükle beklediğinde oluyor. Bunların hepsi olabiliyor. O yüzden yani biraz bu işin başı sabırdan geçiyor. Mesela yeri geliyor sollama yasanda lobetin birinin peşine bir takılıyorsun. Saatlerce, dakikalarca 60'la 70'le yol gittiğin oluyor. Bunlar artık sineye çekmeyi öğrendik diyelim. Biraz öyle oldu galiba. Artık çok da kafaya takmıyorum. Videolarda niye müzik yok diyen arkadaşlar çok ciddi telifler yiyoruz. Telifler yediğimiz zaman da o videonun kaldırılmasına kadar gidiyor bu olay. O yüzden çok müzik konusunda şey değilim. Yani hani çok ekleme taraftarı değilim. Evet isterdim yani bir yol gidelim. Yol giderken arka planda bir müzik çalsın. Bunu çok isterdim ama olmuyor bir türlü. Dediğim gibi teliflerden, şunlardan, bunlardan. Ha, Almanya'da yük indirip bindirme muhabbetini anlatıyordum size. Dediğim gibi 2.30-3 gibi, ondan sonra çok şey bulamazsınız. Yük indirip bindirebileceğiniz bir yer bulamazsınız. Cuma günü öğleden sonra, Cuma günü 1-2 gibi falan burada tatil başlar, ta ki pazartesi günü sabah saat 6'ya kadar. Genelde fabrikalar burada erken açılır. 6 gibi 7 gibi fabrikalar açılır. Spedisyonlar vesaireler şunlar bunlar da 7.30-8 arası açılmış oluyor. Ondan sonra da tempo başlıyor zaten. Zaten günlük 9 saat süremiz olduğu için çok bir öyle aman aman hareket edemiyoruz ama şöyle söyleyeyim. İtalya gibi değil burası. Buranın rampası yokuşu daha çok. İtalya daha düz bir konuma sahip. O yüzden de bazen yeri geliyor 500 kilometre, bazen yeri geliyor 600 kilometre, bazen 200 kilometre. Yani 9 saatte bu civarlarda bir şeyler sürebiliyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir konuya değinmek istedim. Aslında ben bir video çekmiştim ama onu sildim yanlışlıkla ben. YouTube sayesinde Gökhan abiyle tanıştım ben. Gökhan abi iddia kuponu yapıyor diye bir espri yapmayacağım tabii. Ona da selam olsun buradan. Gökhan abi sağ olsun bir tane aksiyon kamerası gönderdi. Onu hemen şuraya taktık ama bilmiyorum görünüyor mu şu anda. Aynanın üzerinde ayağı var. Onu oraya yapıştırdık ama henüz o kamerayı kullanmaya başlamadık. Artı sağ olsun bir tane invertör gönderdi laptop çalıştırmam için. Ve işin en büyük kısmını sona saklayayım. Bir tane Hero 8 hediye etti.
Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Ona da selam olsun buradan izlerse bu videoyu. Gitti günlerce aradı. Ben ondan dedim ki abi dedim bana dedim işte bir kamera daha lazım falan dedim. Almanya'ya geldiğimde birlikte bakalım dedim. Ben yanına gidemedim ama o bizim arabalardan biriyle göndermiş. Sağ olsun, Allah razı olsun dediğim gibi. Kayıtlar biraz daha artık farklı açılara geçti onun sayesinde. Bakalım inşallah devamı gelecek videoların. Çünkü 25 günüm falan kaldı. 25 günde ne sıkıştırabilirsem sıkıştıracağım. Ondan sonrasına da Allah büyük. Bakalım Türkiye'mize döneceğiz. Özledim mi? Şöyle söyleyeyim. Yani evet, insan vatanını özlüyor, illaki özlüyor. Ama ben hani işte ya Türkiye şöyleydi, Türkiye böyleydi tarzında bir şey söylemeyeceğim. Yani vatanım ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun kesinlikle tartışılmaz. Öyle bir şey yok. Ben sadece aklıma getirmemeye çalışıyorum. Neden? Çünkü hepimizin bir ailesi var. Hepimizin bir evi, barkı, düzeni, şunu bunu var. Evet, burada zor oluyor. Kolay bir iş değil. Dışarıdan görüldüğü kadar kolay bir iş değil. Yeri geliyor market denk getiremiyorsun, ekmeğin olmuyor. Yeri geliyor yemek yapacaksın, salçan olmuyor. Yeri geliyor, örnek veriyorum, bir yerden alışveriş yapacaksın, cebinde nakitin olmuyor, kartın oluyor. İşte ne bileyim çeşitli zorlukları oluyor. Mesela örnek veriyorum şurada, mesela örnek vereyim, bak şurada bir hamburger markasının şeyi var. Restorantı var. Fakat sen buraya gidip yemek yemiyorsun. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki helal kesim muhabbeti var. İşte ne bileyim hani domuz eti muhabbeti var. Şusu var, busu var, ıvırı var, zıvırı var. O yüzden daha hiç dışarıda yemek yemedim. Sürekli kendi bildiğim, kendim yemeklerimi yapıyorum. Dışarıda gidip hamburger yiyeceğime kendi arabamda makarna yapıyorum. O yüzden bu konularda eğer daha önce de söylemiştim, kurmuştum bu cümleyi. Eğer el becerin yoksa, yemek yapamıyorsan burada para kazanamazsın zaten. Öyle bir şey yok. Bir de sürekli ısrarla hani birkaç arkadaş şey ısrarla demeyeyim de birkaç kere bu tarz sorular gelmiş. Abi Dorse'den ne kazanıyorsun, işte niye bunları belirtmiyorsun, niye bunları paylaşmıyorsun? Arkadaşlar her firmanın kendine göre bir şey var. Harcırah usulü var, çalışma sistemi var. Yani ben burada şunu kazanıyorum, bu taraf burada bunu kazanıyor tarzında bir şey söylemem yanlış olur. Elhamdülillah çorbamız kaynıyor. Ondan sonra evimize ekmeğimizi helal yoldan götürebiliyoruz. Bin şükür Rabbimize. Ama <clears throat> öyle bir şey ki Keşke Türkiye'de de takograf uygulansa. Zamanında ben bunun kavgasını çok yaptım biliyorsunuz. Türkiye'de takograf uygulansın. Türkiye'de takograf uygulansın. Herkes takograflı çalışsın. Kimsenin çoluğu çocuğu yetim kalmasın. Çok trafik kazasında ölen tanıdık eş, dost, arkadaş, bildik insanlar oldu. Üzüldük, sadece üzülmekle kaldık. Elimizden bir şey geldi mi? Gelmedi. Bir şey yapabildik mi? Hayır, hiçbir şey yapmadık. Yapamadık daha doğrusu. Ama dediğim gibi kimsenin oğlu, kızı, çoluğu, çocuğu, kimsenin çoluğu çocuğu babasız kalmasın. O yüzden de İnşallah takograf uygulanmaya daha çok sıkılmaya başlar. Evet, ben hata yapıyorsam bana da ceza yazılsın. Fakat şöyle de bir durum var. Ben her seferinde söylüyorum. Yaklaşık 10 ay oldu buraya geleli. 10-11. ay falan mı? Yani 9-10 ay mı? O civarlarda bir şey oldu. Tam net hatırlamıyorum ama. Daha ben bir kere tako bozduğumu bilmem. Şirketin bana bir tane tako bozdurduğunu bilmem. Hep kuralına göre çalıştık. Yeri geldi o yükü teslim etmedik. Takograf yetmedi diye. Trafiğe takıldık, şitaoya takıldık, bir şey oldu. Yeri geldi o yükü teslim etmedik ama o takografı da bozmadık. O yüzden de hani herkes inşallah böyle takograf sisteminin oturmuş olduğu, takograf sisteminin ne olduğunu bilen yerlerde çalışmayı nasip etsin Allah. Var, evet arkadaşlarımız var. Hani buraya nasıl başlarız, nasıl şey olur. Arkadaşlar herkes elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama rica ediyorum. Bak mesela ben şu tabelayı kaldırma gereği duymuyorum. Neden? Hani sizi tanıyorum ya da tanıdığımı düşünüyorum ama adam gecenin 3'ünde bana mesaj atıyor. Bu numaradan arıyor. WhatsApp üzerinden arıyor. Ben istirahatteyim ya. Bana diyor ki abi ben tır şoförü olacağım. İşte tavsiyelerin neler kardeşim? Sana tavsiye verelim. İyi hoş güzel de gecenin de 3'ünde aranmaz ki, istirahatteyiz. Gündüz ara, mesaj at. Mesaj at, konuşalım, arayalım. Elimizden bir şey geliyorsa yapalım. Yani o yüzden ben bunu bir saygısızlık olarak algılıyorum. Yani işte bir tanesi yazmış ki abi tabeladaki numara tabeladaki numaradan aldım. O yüzden aradım. Camdaki tabeladan işte numaradan vesaire neyse oradan aldım aradım. Arkadaşlar bunlar gerçekten çirkin şeyler. Yani benim yıllardır, yıllardır kullanmış olduğum bir hat. Neticede hat değiştirecek değilim ama yani cevap vermediğin zaman bu sefer de gücüne gidiyor ya da engellediğin zaman da bu sefer gücüne gidiyor. Adamı WhatsApp'tan engelliyorsun, diyor ki işte senin yaptığın ayıp. Ya ben her zaman insanlara yardımcı olmaya çalıştım. Geçmiş videolarıma bakın. Hep tırcılığın iyi yanlarını da anlattım, kötü yanlarını da anlattım. Dedim ki ben bu işten ekmek yiyorum. Ben bu işle Kendimi, ailemi besliyorsam ben bu işi kötüleyemem. Harbiden de kötüleyemem. Neden? Çünkü eğer gerçekten dayanılmayacak derecede olsa ben zaten bu işi yapmazdım. O yüzden de elhamdülillah işimizdeyiz, gücümüzdeyiz, işimizden memnunuz. Bir sıkıntımız, şikayetimiz yok. Gene yardımcı olurum. Herkese yardımcı olmak isterim ama dediğim gibi arkadaşlar gecenin 3'ünde de arayıp da beni işte abi ben tırcı olmak istiyorum, tavsiyelerin neler? Adam sahur yapacak, örnek veriyorum. Sahur yapacak adam, sahuru bekliyor. Bana gecenin mesaj atsa onu da anlayacağım. Arıyor direkt. Neyse arkadaşlar bu konuyu da fazla uzatmayayım. Şu anda Köln-Frankfurt yolundayım. Allah'ın izniyle bir 67 kilometrem falan var. Sola da çıkamadık. Bu abimiz geldi, yaslandı buraya. Ya bu geçerse biz de gideceğiz. O da yürüdü. Neyse arkadaşlar. İlerleyen sahnelerde görüşeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle bir 20 dakikalık bir video gelsin. En azından siz de evde izlersiniz, oyalanırsınız. Hadi bakalım, dikkat edin şimdilik. Lambayı da var ya son anda denk getirdik ha. Adresime bir 6 kilometre kaldı. Bu kavşaktan sol mu? Bakayım, herhalde sol ya. Solda.
Hız limitini aştın.
Buranın hız limiti kaç ki? 50 mi? 50'ymiş.
100 metre içinde sonraki sola gir.
O yol yapımın dibine vuruyorlar gene ya. Her yer inşaat. Buradan sola biraz zor döneriz. Hatta dönemeyiz. Yeni asfalt. Dönsem
Rota tekrar hesaplaması.
dönemeyiz ki ya.
80 metre içinde sola dön.
Bu da ısrarla U verir şimdi. Hemen şuradan yerine bir bakıyoruz. Arkamızda mı kaldı? Vallahi arkamızda kaldı ha. Mecburen şuradan gideceğiz. Nasıl yapacağız bunu şimdi? Ben buradan bir sol yapıp bir şansımı bir deneyeceğim. Nereye gidecek bakalım.
90 metre içinde döner kavşağa gir ve dördüncü çıkıştan çık.
Ya sen ısrar ediyorsun, iyi yapıyorsun, güzel yapıyorsun da geri dön diye adamlar asfalt atmış oraya. Geleceksin mi sen sola? Gelmeyen. Güzel. Kendimizi bir şekilde adresin olduğu yol üzerine vesaireye bir yere atmamız lazım. Ama nasıl yapacağız?
Rota tekrar hesaplaması.
Tamam.
1.6 kilometre sür.
Tamam, sonunda tutturdun. Biraz şehir içi ama yapacak da bir şey yok. Oraya asfalt attıkları için mecburen girdik buraya. Sığarız, gel gel. Adam. Eyvallah. Normalde buranın, yani gideceğim yerin fabrikalar için olan bir yolu var. Ama ne yazık ki biz buradan gelmek zorunda kaldık. Yol geniş. Burada tırın böyle yerleşim alanlarına girmesi son derece doğal. Çünkü çoğu yer yerleşim alanı. Hani böyle hani sürekli otobandan çevre yolundan çalışamıyorsun burada. Çöp kovalarınız kalsın bari. Sürekli çevre yolundan çalışamıyorsun dediğim gibi. Arada bir böyle milletin şöyle çatıyı matıyı böyle yanından geçiyorsun. Üçüncü çıkıştan çık. Bazen şu kavşağın içini göremiyorum. Bu göbeği de küçük yapmışsınız ha. Allah dorsenin lastikleri basıyor. İsteyerek yapılan bir şey değil yani.
330 metre içinde sağdan devam etmeye hazırlan.
İnşallah o asfalt yapımını atladık yani. Öyle tahmin ediyorum. Fabrikalar bölgesine doğru veriyor zaten.
100 metre içinde sağdan devam et.
Yavaş gelin.
1.9 kilometre sür.
Aynen. Evet. Yol yapımının hemen bir arkasına çıktım. Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşlar bu video tahminimce bir 15 dakika falan oldu herhalde. Bu tamamen şoför gözünden oldu. Yani
100 metre içinde sağdan devam et.
tamamının açısı bu şekilde oldu. Değişik açılar da var. Ama bu açı çok isteniliyordu. Çok beğeniliyor. O yüzden
630 metre içinde döner kavşağa girmeye hazırlan.
de bu video tamamen bu şekilde olacak. Buna çok montajla montajla uğraşmayacağım. Dünden önceki gün bir video atmıştık. Ah DHL, Alican abimin şirketi. Daha önce bir video atmıştık. Hemen peşinden bunu da atalım. Tam olsun. Biraz dar olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Korkma korkma.
740 metre içinde döner kavşağa girmeye hazırlan.
Sakin ol. Bir şekilde kurtaracağız. Şu ileriden sağa verecek.
Hız limitini aştın. 100 metre içinde döner kavşağa gir ve birinci çıkıştan çık.
Şöyle biraz kaldırıma bastıracağız mecbur. Yoksa sığmayacak. Şöyle.
Buradan 45 numaralı yola bağlanacağım. 45 numaradan da Frankfurt'a bağlanacağım. Şöyle ileriden keskin bir sol yapacağım. Bugün ne kadar yol gidebilirsek kar. Dediğim gibi cuma. Birazdan hayat durur buralarda. Birazdan hayat durur buralarda. O yüzden ne gittik gittik kar. Artı saat 3'ten 3.30'dan sonra tır parkında yer bulmanız mümkün değil. O yüzden ya rasyonel bir yolda yatmanız gerekiyor. Rasyonel yolda da 45 çok iç açıcı olmuyor açıkçası. O yüzden güzel bir tır parkı bulmak şart. Arkadaşlar adrese bayağı yaklaştım. Bir de bu açıdan video ekleyeyim dedim. Çok bir şey kalmadı. Bir 3-4 kilometre yolum kaldı. Allah'ın izniyle bugün yanaşırız boşaltma yerine. Eğer yetişebilirsek bugün yükümüzü indireceğiz. Bir aksilik olmazsa tabii. Bayağı şehrin içine içine gidiyor bu yol. Siz göremiyorsunuz. Şu anda siz arka tarafı görüyorsunuz ama ben ön tarafı görüyorum. Hatta bir de ön tarafa doğru çeviririz kamerayı. Olmazsa bir açı da oradan alırız. Çok şehrin içine doğru gidiyor ama alıştık. İlk başlarda biraz yadırgamıştım ama şimdi gayet rahat bir şekilde böyle gayet serin bir şekilde gidebiliyorum. İlk şeye geldiğimde girme oraya, girme, ezileceksin, girme. İlk Almanya'ya geldiğimde dedim ben hani resmen böyle tren yolunun falan üzeri, tramvay ya da tren neyse resmen bunun yolunun üzerinden falan gittik. İster istemez insanda bir tedirginlik oluyordu yani. Ama şimdi sıkıntı yok. Tam gaz ileri.
Son birkaç tane lambam kaldı. Şuradan da şöyle sola dönünce ondan sonra toplasanız 1-1,5 kilometre yolum ya var ya yok. Ondan sonra da bakalım, dediğim gibi giriş nereden, nereden döneceğiz, nereden geleceğiz. Orayı da gidince göreceğiz artık. Bu lamba da vallahi var ya herhalde bir 120 saniye falan yandı galiba. Son işte dediğim gibi 1-1,5 kilometre bir yol var. Ondan sonrasına bakacağız. Şimdilik şehrin içinden içinden gitmeye devam bakalım. Biraz önce resmen hani kent meydanı mı diyeyim artık şehir merkezi mi diyeyim. Yani bildiğiniz bir meydana geldim. Buradan sağa ayrılacağım. İleriden lambalardan düz karşıya geçip sol sağ yapacağım. Öyle gösteriyor navigasyon. Herhangi dar, dar bir yer gibi durmuyor. Çünkü navigasyondan baktım. Artı tırlar falan da tırların falan da çalıştığı bir yol. Zaten karşıda da tırlar duruyor. Buyurun geçin, geçin. Kırmızı yanıyor. Geçin hadi. Yaya burada öncelik, bisiklet çok öncelik. Bisiklet hatta yayadan bile daha öncelik çünkü bisiklet çok aşırı kullanılıyor. O yüzden de bisikletiymiş, şu suymuş, bu suymuş bunlara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle sağa dönüşlerde bisiklete dikkat etmek çok önemli. Çünkü onlar kurallara uyuyor. Bizim de kurallara uymamızı istiyorlar. Mümkün mertebe ben de uymaya çalışıyorum zaten. Kasıtlı yapılmış olan bir trafik ihlali ya da kural ihlali yok zaten. Buradan şu göbekten ikinci çıkıştan çıkacağım. Sağdan çıkacağım. Ondan sonrasında da zaten bir 300-500 metre ileride de şey var. İndireceğim yer var.
Arkadaşlar adresteyim. Geldim. Yükümü indireceğim. Hatta indirmeye başladım bile. Şükür bu haftayı da kazasız belasız kapattık diyelim. Şöyle fabrikalar bölgesine biraz daha yakınım. Umarım bu videoda da ses sıkıntısı olmaz. İlk defa böyle bir şey yaşadık. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin kendinize. Yeni bir videoda görüşürüz inşallah. Hadi bakalım.